Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sonucu Minecraft SkyWars oynayacağız. Yanımda kimse yok arkadaşlar, tek başımayım. Arkadaşlar neden burada başlattım diye sorarsanız Bandicam'im bozuk. Başka türlü başlatamıyorum. Hemen bir girelim. Survival Games. SkyWars çekeceğiz arkadaşlar bugün. Bu profilim. Öldürme 25 kişi öldürmüşüm. Kazanma 7 kazanmamız varmış. 36 kere ölmüşüz. Arkadaşlar premiumsuz bir Team SkyWars server biliyorsanız yorumlara lütfen yazın. Hemen bir böyle oynayalım. Arkadaşlar burada neden tek başıma çekiyorum? Çünkü yok. Emir'le çekeceğiz siz yazarsanız alta. Hocam, ay hocam demişim. Hocam nereden çıktı ya? Okuldan çıktım diye. Arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu an biraz böyle takıla takıla konuştum arkadaşlar. Çünkü biraz heyecanlıyım. Şu adam AFK mı? Yok. Setimi niye giymiyor? Hiçbir set çıkmadı. Adam alırız o zaman. Demir kılıcımız da var. Bakayım. Kazandık. GG. Çok kolay oldu arkadaşlar. Böyle birkaç el daha atalım. Arkadaşlar birkaç günün video gelemiyor. Özür dilerim onun için. İşte dediğim gibi Bandicam bozuk. Başka bir video çekmek için bir program biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Ben şunu da alalım. Giyelim. KTS yok, 4 kişi var. 4 kişinin olduğu yok. İyi. 6 kişilik map zaten. Yani şunu at. Şunları alacağız. Ha, tamam. Elime şey geldi sandım. Yan. Hemen giyelim. 2 3 şöyle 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 şöyle. Hemen bir şu elmamızı yiyelim. Ortaya mı? Yok, adamlara gideriz ya. Ortaya mı gitsek adamlara mı? Şöyle, şöyle yapalım. Elma şöyle olsun. Zaten bir 64 bile harcamıyoruz. Şunu koy ya da alalım. Biter falan. Hemen şu demir kılıcı da alalım, unuttuk. Hadi çıkalım. Aa, boşuna attık. Bir daha atmayacağım boşuna, yani bir adaya iki tane kullanmış olurum. Kötü olur. Abi. Aa. Fırlattım. Gelmedi. Ya boş boşuna skorlarımız birkaç 27 kaldı. Aslında iki adam öldürsek şey yapabiliriz. 30 coin yapıp Ender Pearl kitini alabiliriz bir dahaki elde.
Enderman kiti. Tek başıma şu an birileri daha gitsin. Arkadaşlar skin nasıl yaptım diye sorarsanız <clears throat> kendi premium hesabımın adını yazdım. Yani kaydolma yerine. <clears throat> Boğazım kötü arkadaşlar şu an. Acıyor. Kısa telefonuma bildirim geldi. Ses geldiyse özür dilerim. Hemen devam edelim. Arkadaşlar şu an map'te takım var. Yani işimiz zor bayağı. Ama alabiliriz. 4. Şunları setleri giyeyim. Bir şey unutmadık, tamam. Bir demir chestplate çıksa o altın elma da çıktı. Yağ yok da çıktı. Çok iyi oldu bu. Demir chestplate'imiz yok bir tek. O da o kadar önemli değil. Sonuçta chestplate'imiz var. Şu adama gidelim. Arkadaşlar pack'imi değiştirdim. Huawei Infinite pack'teydim. Şu an farklı bir pack'teyim. Bize doğru yol mu yapacak o? Yok. Yapmıyor. Ama böyle de gözükmüyor ki. Kafam görüyorum bir tek. F5'teyken de. Arkadaşlar birisi arayıp duruyor. Özür dilerim. Bildirim sesi geliyorsa. Bak düşeceğim şimdi. Abi öleceğim. Hemen önümüze şöyle blokları koyalım. Abi arkadaşlar Katniss yedik ya. Herkes ok attım. Şunlara bak. Abi yanlışlıkla atladım. Enderman kitini alamıyoruz. Kaç coin'imiz var? 26. İki adam öldürsek şu Enderman kitini alabiliriz. Şu el bitsin, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bazen sessiz kalıyorum. Özür dilerim onun için. Ve çok fazla arkadaşlar diyorum. Ve çok fazla özür diliyorum arkadaşlar. Daha fazla arkadaşlar demeye ve çok daha fazla özür dilemeye çalışacağım. Hemen. Şurada da adam var, burada da. Şunun seti kötü. Bunun ikisinden de setimiz iyi ama düşmekten korkuyorum. Abi. Şöyle.
Arkadaşlar biliyorum bitecek. Yalnız şuradan dağıtıyorlar. Alırız. Ben aldım arkadaşlar. Canım çok az, hemen bir elma gapple yiyeyim. Bu kadarlarsa ölürüz. Şunu şöyle alalım. Şöyle koy. At şunları, şunları. Şunu da at. Arkadaşlar bende olmayan bir şey attıysam özür dilerim. Ama sanırım her şey bende var şu an. Abi ya abi ok attılar ya. Düşürülmeyi hiç sevmiyorum. Konuşamadım. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.